Sözlerin efendisi, efendilerin sözleridir. Kıymetli kardeşlerim, yaptığımız maddi ve manevi işlerde büyükler, ulema ve peygamberler bizlere nasihat ederler. İşlerinize dikkat edin. Ahiret var. Ahiret ölçüsüyle işlerinizi yapın diye nasihat ederler. Lakin aklımıza yatmadığından, işimize gelmediğinden dolayı kafamıza göre hareket ederiz. İş geçtikten sonra pişman oluruz. Bir keresinde Zulkarneyn aleyhisselam ordusuyla beraber karanlık bir yerden geçecekler. Geçmeden önce tabi Zulkarneyn aleyhisselam buyuruyor ki, ayağınıza takılan sert cisimlerden alın. Ordu tabi gidiyor ve ayaklarına takılan şeylerden kimileri alabildiğini aldı. Kimileri birazcık aldılar, kimileri de hiç almadılar. Aydınlığa bir çıktılar ki o sert cisim olarak gördükleri, taşlar olarak zannettikleri altınlar, mücevherler. Ve çok alanlar elhamdülillah iyi ki almışız diye sevindiler. Diğerleri ise keşke biraz daha alsaydık dedi. Hiç almayanlar da çok pişman oldular. İşte büyükler bize nasihat ederler. O esnada, o anda durumun farkında olmayız. Neyle karşılaşacağımızı, işin neticesinin ne olacağını bilmeyiz ve bilmediğimizden dolayı da kafamıza göre hareket edebiliriz. İşte kıymetli kardeşlerim, sevgili büyüklerim, büyüklerin verdiği nasihatlerin o anlık neticelerini düşünmeden riayet edip yerine getirmeliyiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bize istiğfar çok çekmemiz gerektiğini nasihat ediyor. Kimi hadis-i şeriflerinde direkt Mevla Teala'ya çok mağfiret edin, çok mağfiret isteyin, çok istiğfar edin diye buyuruyor. Kimi hadis-i şeriflerinde kendisinin günde 100 defa istiğfar çektiğini söylüyor. Bu şekilde istiğfar etmemiz gerektiğini bize nasihat ediyor. Şöyle bir düşünelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in günahları var mı? Yok. Peygamberler peygamberi, kainatın sultanı olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile günde 100 defa istiğfar ediyorsa biz baştan aşağı kusurluyuz. Sıkıntılı işlerimiz çok, hatalarımız çok. Biz istiğfar etmezsek olur mu? Olmaz. İşte bu nasihata da dikkat etmek gerekir. Rabbim Celle Celaluhu şu içinde bulunduğumuz rahmet ayını çok düzgün bir şekilde değerlendirebilmek, istifade edebilmek nasip eylesin ve dolu dolu geçirmek cümlemize nasip eylesin. Kalp selametine ulaşacağımız işlerde bizleri muvaffak kılsın inşallah. Selametle kalın, Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm Rahmetullah ve Berekatuhu.